Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videoda Mayıs ayı sonu ve Haziran ayı boyunca çekeceğim videoları, yapacağım içerikleri bahsetmeye çalışacağım. Ayrıca kanala katılanlar için kanala katıl özelliğini çok daha aktif hale getirdim. Artık kanal içerisinde çok daha fazla söz sahibi olacaklar. Hadi şimdi bu ay boyunca kanalda video olarak çekeceğim oyunları gösterelim. Dealers Life, Beat Cop, Hades, Change, evsiz biri olarak hayatta kalma, Subnautica, Subnautica Below Zero, Graveyard Keeper, Mad Games Tycoon iki. Bu oyunları duyduğunuzda kanaldaki G T A severler G T A nerede diye kesinlikle sormaya başladılar. Yayınlarda yapmaya çalıştığımız tüm G T A'lar no fail run, yani hiç ölmeden, yakalanmadan tüm G T A'ları bitirme içeriğimiz yayınlarda devam edecek.
Bakalım. Dersi indirmeyi başardım.
Eğer onları başarabilirsek o içeriklerin videolarını da yine kanala atacağım. Ayrıca önceden her hafta yapmış olduğumuz G T A Vice turnuvalarına devam edeceğiz. Hem benim moderatörlerime karşı yaptığım hem de sizlerin kendiniz yaptığınız, izleyicilerin kendi arasında yaptığı G T A turnuvaları yapılacak. Nasıl katılacağınızı merak ediyorsanız da Discord'dan ulaşabilirsiniz. Ayrıca listeleme videolarımız gelecek. iki bin yirmi birin en iyi mobil oyunları, otuz T L altı Steam'deki en iyi oyunlar, kötü bilgisayarlarda çalışacak oyunlar tarzındaki videolarımız devam edecek. Biliyorsunuz kanalda çokça beğenilen içerikler bunlar. Yapmayı çok istediğim başka bir içerik on dakikada oyunun özeti tarzında bir içerik. Nasıl olacak bu? Daha önce de biliyorsunuz Tommy Vercetti'nin hayatı, Carl Johnson'ın hayatı tarzı içerikler yaptığımda G T A'ları aslında on dakikada anlatmıştım. Bu sefer sadece G T A'lar değil, yeri geldiğinde Max Payne, yeri geldiğinde Assassin's Creed'in herhangi bir oyunu, yeri geldiğinde Half-Life nasıl başladı, bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bunların bazıları eski oyunlar ve artık dönüp oynamak istemiyorsunuz ama bütün hikayeyi aslında etki ediyor İlk oyundaki, ilk baştaki şeyler. Bu sebepten tabii ki illaki eski oyun olmak zorunda değil ama oyunları on dakikada videolar eşliğinde oyun içerisindeki, atıyorum ben diyeceğim ki Max Payne işte bir polis departmanında çalışan bir dedektifti ve ailesine şurada şu yapıldı, hemen spoiler vermeden düzelteyim, şu yapıldı derken o videolar girecek ve ben güzel bir şekilde hikayesi olarak anlatıyor olacağım. Bu içerik benim gerçekten beğeneceğim bir içerik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Katılı özel olarak bir şeyler yapacağımı söylemiştim. Şimdi oraya gelelim. Kanalda bu dakikadan sonra haftanın yedi günü toplamda on dört tane video izleyeceksiniz. Yani her gün iki tane. Biri öğlen ikide paylaşılacak, biri öğlen altıda paylaşılacak. Cumartesi ve pazar günlerine gelince, cumartesi ve pazar günleri çekeceğimiz videoları katıla özel belirleyecek. Katılan insanlar belirleyecek. Bu nasıl olacak? Atıyorum Dealers Life'da dördüncü bölümdeyim. Beat Cop'ta beşinci bölümdeyim. Dealers Life mı gelsin cumartesi günü? Beat Cop mı gelsin? Change mi gelsin? Subnautica mı gelsin? Buna katıl, e, üyeleri karar verecek. Çünkü ben bu oyunları bir tanesini bitirip yenisine başlayacak tarzda yapmayacağım. Atıyorum pazartesi günü bir oyun geliyorsa salı günü başka oyun, çarşamba günü başka oyun gelecek. Biri çok fazla ilgi çekerse onu daha seri atabilirim. Onda sıkıntı yok. Ve ayrıca bu katılanlar her videoyu cumartesi ve pazar günü olmak üzere, cumartesi ve pazar günlerini katıl özel günü olarak düşünün. Bir saat önceden izleyecekler. Normal izleyicilerden bir saat önce varacaklar. Ayrıca biliyorsunuz çekilişler yasaklandı ama kanallar yarışma adı altında birçok çekiliş yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Atıyorum bir soru soruyor. Diyor ki Tugay Aloğlu'nun adı nedir? Aa, Tugay Aloğlu, evet bildin. Hadi bakalım şimdi kanala abone olanlar arasında bir yarışma düzenlemiş olduk. Ben size ödülünüzü veriyorum tarzında. Bunun hani biraz bug'ını bulmuşlar gibi. Biz de bu şekilde katılanlara özel olarak bazı yarışmalar düzenleyeceğiz. Orada mouse, klavye, monitör falan verebilirim. Yayınların ne kadar güzel gittiğini, ne kadar bağış aldığımıza göre oradan gelenleri bu şekilde e, yarışmalara düzenleyebilirim arkadaşlar. Peki kanalın en önemli olayı bizim için yayın biliyorsunuz. Yayınlara ne olacak? Arkadaşlar bu bahsettiğim sekiz tane oyunu zaten yayınlarda oynuyor olacağım. Tabii ki ben de gün içerisinde sıkılıp kendim video çekmek isteyebilirim ya da daha seri olsun isteyebilirim. Yayınlarda bitmiyordur belki serilerimiz. Ama çoğunu atıyorum akşam dokuzda açtığım bir yayında on ikiye kadar oynasam ve yarımşar saatlik videolar çeksem altı tane video çıkartmış olurum kafadan. Ve bu sırada yayınlar da eğlenceli geçer aynı zamanda video çektiğimiz için. Ve ben de tek taşla iki kuş vurmuş olurum. Ayrıyetten video çekmek yerine yayınlarda devam edebilirim. Tabii ki bazı oyunlar, atıyorum Subnautica'lar belki bilgisayarımı hem yayın hem de video için kaldırmayabilir. Onları normal bir şekilde video çekerim. Ama bu bahsettiğim oyunların çoğunu zaten yayınlarda oynuyor olacağım. Ayrıca bahsettiğim gibi zaten G T A No Fail Run'lar yapıyorum. Onlar G T A'cılar için güzel olacak yayınlarda. Bu şekilde yayınlara devam edeceğiz. Peki neden böyle bir içerik yaptım? Bunlardan neden bahsettim? Biliyorsunuz ki ben Eylül ayında askere gideceğim. Eylül on sekizde ve hep kendime bir zaman koymuştum. Eylül on sekize kadar kanalı elimden geldiğince çalışıp çabalayıp bir yere getirmeye çalışacağım. Eğer olmazsa da askerden döndüğümde direkt olarak bir işe girip ona göre bir hayat kuracağım. YouTube'u bırakmayacağım. Ama YouTube sadece günde bir gün, belki haftada bir gün, belki iki gün böyle arada takıldığım, bir saat yayın açtığım bir yer olur. Çalışırken çok fazla ilgilenemem diye. Yani Eylül'e kadar bu çalışma temposunu koruyup her gün yayın açıp elimden geleni yapıp kanalımı gerçekten para kazanabileceğim, bir aile geçindirebileceğim duruma getirmeye çalışacağım. Bunu acındırmak için falan söylemiyorum. Beni tanıyan biliyor zaten. Burada da herhangi bir dilencilik olduğunu zannetmiyorum. Elimden geleni yapacağım. Sizler destekleyeceksiniz. Tabii seviyorsanız, istiyorsanız ben de elimden geleni yapacağım. Bu anlattıklarımın hepsi yirmi beş Mayıs'tan itibaren başlayacak. Ben bunu yirmi iki Mayıs'ta çekiyorum. Eğer editini bitirebilirsem de bu akşam zaten atacağım. O süreçte Mafia ikiyi yarım bırakmıştık. Yayında Mafia ikiyi bitiririz. Video olarak da Duygu ile çektiğim bir Overcooked vardı. Overcooked'ın yeni bölümünü paylaşırım. Ve yirmi beş Mayıs'ta bu bahsettiğim içeriklerle beraber başlarız. Katıl özelliklerini de güncelleyeceğim.
Farklı oyunlar bulabilirsem o arada, atıyorum yarın bir tane oyun çıktı, indi. Çok beğendim abi, ben oynamak istiyorum. Bu oyunların arasında sokarız, hiç sıkıntı yok. Haziran ayı sonuna kadar da bu oyunların çoğunu bitirip zaten farklı oyunlarda çekiyor oluruz. Yine belki bu tarz bir güncelleme videosu çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.